Zeynep'in çok güzel olduğunu söyledi. Onun güzelliği karşısında büyülenmiş gibi hissediyordu. Halil, nikah yüzüğünü Zeynep'in eline taktı. Bu anı hayatının en mutlu anlarından biri olarak hatırlayacaktı. Halil tamamlanmasını istiyor, bu birlikteliğin her anının mükemmel olmasını diliyordu. Halil, Zeynep'e çiçek ve takılar getirdi. Bu hediyelerle ona olan sevgisini ve bağlılığını göstermeye çalışıyordu. O sırada Zeynep'in elinde bir çanta vardı. Bu çanta onun için özel bir anlam taşıyor gibiydi. Songül büyük ihtimalle Zeynep'i arayıp Halil'in intikam almak için çiftliğe geldiğini söylemiştir. Bu haber Zeynep'i derinden sarsmıştı. Ayrıca Zeynep çok üzgün görünüyordu. Yüzündeki endişe ve hüzün açıkça belli oluyordu. Halil, Zeynep'e sarılarak bu anı asla unutmayacağını söyledi. Bu anı onun için ölümsüzleştirmek istiyordu. Zeynep, Halil'in bu günü hiç unutmamasını istiyordu. Her şeyin mükemmel olmasını arzuluyordu. Zeynep, Halil'in asla asi bir aşk yaşamayacağını söyledi, onun her zaman sevgi dolu ve sadık kalacağını biliyordu.